Telefonda Wi-Fi gözükmüyor, internete bağlanamıyorum diyorsanız şu adımları deneyebilirsiniz. Öncelikle kablosuz ağa farklı bir cihaz bağlanabiliyor mu? İlk önce bunu deneyin. Daha sonra şirket, okul, otel, mağaza gibi ücretsiz bir kablosuz ağa bağlanabiliyorsanız şifrenin doğruluğundan emin olun, bunu kontrol edin. Tüm ağlara girişte sorun yaşıyorsanız telefonunuzun ağ ayarlarını sıfırlamanız gerekebilir. Android ve iPhone'da bu işlemi nasıl yapabilirsiniz, buna bakalım. iPhone'da sıfırlamak için ayarlar, genel, sıfırla, ağ ayarlarını sıfırla adımlarını takip edin. Android'de bu işlemi yapabilmek için ayarlar, yedekle ve sıfırla, ağ ayarlarını sıfırla adımlarını takip edin. Bu ayarları sıfırlamak telefonunuzdaki bilgilere herhangi bir zarar vermeyecektir. Bu işlemlere rağmen aynı sorunu yaşıyorsanız kablosuz ağınızı kapatıp açarak tekrar denemeye çalışın. Telefonunuzun yazılımının güncel olup olmadığından emin olun. Ayarlar butonuna giriş yaparak yazılım versiyonunuzu kontrol edebilirsiniz. Telefonunuzu fabrika ayarlarına döndürerek bu işlemi de deneyebilirsiniz. Bunun için cihazda bulunan tüm yedeklerinizi almayı unutmayın. Ya da ağa bağlanmanıza rağmen internete giremiyorsanız Opera VPN yazılımını telefonunuza kurarak tekrar deneyin. DNS kaynaklı bir sorun yaşıyor olabilirsiniz.